Evet, bugün de e, Gaziantep'teyiz. Şimdi sabah kahvaltısına gidiyoruz. Neyi meşhurdu sen kahvaltıda? Adını unuttum. B ile başlıyordu.
Nasıl?
Kahvaltıda Antep'in neyi meşhurdu? Ne yemeye gidiyoruz şu an?
İsmini söylediler de hatırlayamıyorum.
Aynen, hatırlayamıyoruz. Arkadaşımızda kaldık. Ee, şimdi o ve eşi bizi e, götürüyor. Ha, Beyran mıydı? Beyran olabilir.
Beyran değil ya.
Beyran değil mi? Neyse, ben videonun altına yazacağım. Ee, sonra birkaç yer gezeceğiz. Sanırım kaleyi, işte Gaziantep evleri varmış, orayı gezeceğiz. Bir de çarşıyı gezeceğiz inşallah. Siz de görürsünüz. Böyle burası çarşı. Şimdi gidiyoruz. Şimdi Antep Kalesi'ne doğru yürüyoruz. Şöyle çıkınca inşallah göstereceğim.
Şu an dört çocuk.
Şu aşağıda bu değirmen. Şimdi şu aşağı indiğimizde üst taraf.
Bak buralarda şimdi çıkıyoruz.
Heyeti Merkeziyeye bağlı komisyonlar, kumandanlıklar ve
Müzedeyiz şu an, kalenin içindeki.
Milli Kurumların idaresi tamamen ordu, subay ve astsubayların yönetimine verilirken, Heyeti Merkeziye ve Heyeti İdare katılan korunma altına alınacağı ve Ermeni alayları oluşturulacağı.
Şu an merdivenlerden <laughs> kalenin tepesine çıktık. Şimdi ileride manzarayı çekeceğiz.
Buralar eski yapı olduğu için
bin iki yüzlük dediğiniz
Şu anda Antep tepesine çıktık. Kalesine, Gaziantep Kalesi'ne pardon. Böyle seyir terasındayız şu anda.
Orası şehir merkezi ama değil mi?
Öyle bize anlatıyor abi.
Kale civarı diye geçer. Şehir merkezi üst taraf.
Ha, o taraf.
Böyle şehrin çoğu görünüyor.
Buralar çok eski yerleşimler. Çok çok eski.
Çok güzel.
Ay bu çok güzelmiş yerler.
Aynen.
Bir tane beğen de sana hediye alayım Beyza.
Yok kız. Herkese tekrardan merhaba. Gaziantep vlogu böyle kısa bir şekilde oldu. E, sadece buralara gidebildik. Antep evlerine falan gidemedik. Çünkü yolun tersinde kalıyordu ve biz de çok yorulmuştuk. E, umarım beğenmişsinizdir. Yine de böyle minik bir tur oldu diyebiliriz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.